Onda en mutlu kişi o. Çünkü hem çok iyi tanıdığı, sevdiği bir bölgede, hem çok sevdiği vatandaşlarıyla, hemşehrileriyle buluştu. Hem eskiden beri tanıdığı çalışma arkadaşlarıyla buluştu. Ama en önemlisi İstanbul'umuza böylesine kıymetli bir eser kazandırabildiği için sanıyorum içimizdeki en mutlu kişi o. Şimdi lütfen kendisini alkışlayalım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Duygu dolu bir gündeyiz aslında. Çok özel bir an yaşıyoruz. Ee, biraz önce oradan hem kıymetli konuklarımızı dinlerken hem de Mehmet Çalık Başkanımızı dinlerken tabii konular, kişiler mevzu olunca şöyle bir düşündüm, onlarca hikaye aklıma geldi. Yani yaşanmışlıkları anlatsam diye hesap ettim. Açıkçası her bir anında ilginç anılarımız söz konusu. Ben değerli Beylikdüzü Belediye Başkanımıza elbette teşekkür ediyorum. Güzel bir işbirliği yaptık burada ve güzel bir eseri kazandırdık. Çok özenli bir biçimde de burada hem konuklarımızı anons etti, hem saygıdeğer buraya ismini kazandırdığımız ve kazandırmaktan onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz çok değerli isimlerin yakınlarını anons etti. Ve burada bizimle beraber olan diğer vekillerimiz, başkanlarımız onları buradan bizlerle paylaştı. Bunların her birisini ben tekrar etmemek adına kendisine teşekkür edeyim ev sahipliğinden dolayı. Şimdi Beylikdüzü bizim için yaşam. Kısa bir kesit yapacağım. Bir daha bu projenin detaylarına girmeyeceğim. Zaten Çalık Başkanımız hepsini söyledi. Ama şöyle bir minik bir tur. Beylikdüzü bizim için yaşam çünkü biz otuz üç yılımızı, e, babam da sürpriz yaptı bugün bu açılışa geldi Edremit'ten, Güre'den. otuz üç yıldır yaşamımız burada ve burası bizim gerçekten yuvamız, evimiz. Ve burada bulunan değerli dostlarımız, komşularımız, e, çok özel insanlar. Her birisiyle hani çok özel anılar biriktirdik ve bugüne geldik.
Buranın adı Fatih Sultan Mehmet. Ben Fetih çocuğuyum. Trabzon'da doğdum. Trabzon'da Fatih Sultan Mehmet'in ismiyle anılır. Çünkü o kenti de fetheden isimdir. Dolayısıyla özel bir e, isimdir. Biz o isimle büyüdük diyebilirim. Hatta Kanuni Sultan Süleyman'ın da doğduğu mahallede büyüdük. Dolayısıyla e, bu, bu e, ismin Beylikdüzü'nde Atatürk Kültür ve Sanat Merkezi'ni açtığımız an itibariyle Fatih Sultan Mehmet'in de ismini vereceğimiz bir kültür sanat merkezini yapmalıyız diye e, o zamandan anons etmiştik. E, Atatürk ve Fatih Sultan Mehmet muazzam bir ikili. Burası bugün açılıyor, bugün altı Ekim, yani İstanbul'un kurtuluşu. Yani aslında Fatih Sultan Mehmet Ağa'nın bin dört yüz elli üçte bize emanet ettiği İstanbul'umuzun Osmanlı'nın Konstantiniyye'sinden, Dersaadeti'nden İstanbul'umuza bu şehrin tekrar kazandırıldığı gün diyeceğim. Çünkü beş yıla yakın işgal edilmiş bir şehirden bahsediyoruz. Tam beş yıl, dört yıl on ay ve biraz daha fazla günü var. İstanbul'un beş yıl değil, beş saniye işgal edilmesini kim tasavvur edebilir? Edemeyiz. beş saniye bile. beş yıl işgal edilmiş bir kentin kurtuluş gününde burayı açıyoruz. Dolayısıyla iki ismin bir araya gelişi gibi aslında. Bu özenli günü tercihimizin altında da bu var. Tabii burada güzel isimlerin her birisinin ayrı bir anısı var. Ee, ben e, Kemal Ulusu Beyefendi'yi yıllardır tanıyorum. Nuri Ulusu isminin buraya yaşatılması, Neslican Tay'ı videolarından tanıdım, sonra kaybedince aramızda inanılmaz bir bağ olduğunu tespit etmiştim, hissetmiştim demek ki. Sonra bunu yakınlarından duyunca hüznümüz daha da arttı. Burada ismi yaşayacak. Evet, Arda'nın Ekrem amcasıydım gerçekten. Çünkü uzun saçlı halini ben vadide hatırlıyorum. Ee, çok özel bir çocuktu. Arkasında bir çetesi vardı hep böyle. Ya bisikletleriyle ya işte e, koşarak ederek bir çocuğumuzu kaybettik. Sevgi Soysal ismi çok özel bir isimdir. Yani Türk kadını bir kadın mücadelesi açısından yazdıklarıyla, bize bıraktıklarıyla ve Rasim Öztekin, Ee, özel bir sanatçı, özel bir insan. Ee, biz çok güzel duygularımızı karşılıklı e, birbirimize hissettirmiştik. E, bugün aslında biz ismiyle burada çok özel bir salonu Beylikdüzü'müze kazandırdık ama esasen e, Rasim Öztekin ismi şöyle bir kazanım sundu şehrimizin en batısına bir e, şehir tiyatroları sahnesi kazandırdı aslında. Burada e, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin şehir tiyatrolarının sahnesi var. Dolayısıyla her birisi özel hikaye, her birisi özel bir an. E, işgal günü, artık işgalin sona erdiği gün altı Ekim'de burada Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi açıyoruz. Tam o yıllarda aslında benim büyük dedem, babamın dedesi tam da buralarda mevzilenmiş işgal kuvvetlerinin gidişini bekleyen bir askerdi. Tam da bu bölgede, Haramidere'de işgal kuvvetlerinin gidişini bekleyen bir askerdi ve buraları çok sevmiş. Babama anlatırmış, orada işte bir yer var, Beylikdüzü vesaire, gidin oralara yerleşin diye gençliğinde anlatırmış. Babam hep der ki onun duası bizi buraya e, getirdi ve buraya yerleştirdi. Onun sayesinde Beylikdüzülü olduk diye inanır ve anlatır. Ben de inanıyorum. Peki ben siyasete girdim. Siyaset Beylikdüzü'ndeki hayallerimizin gerçek olmasına yönelik bir yolculuk idealiydi aslında. Bu idealle beraber Beylikdüzü'nü sokak sokak gezerken e, işte Güler burada, Elif abla orada, Seza abla yok galiba, o artık il dışında yaşıyor. Başka insanlar da var. Yakuplu'yu sokak sokak gezerken buradaki insanların bize çok az oy verdiğini konuşurduk. Hatta oranını bile söyleyeyim, çok düşük. Göreceksiniz buradaki insanların kalbini kazanacağız. Zaten oy meselesi önemli değil. Önce kalbini kazanın insanların, gerisi olur diye söylemiştim ve biraz ileride bir ara sokakta bir dayanışma evi açmıştık iki bin dokuz yılının sonunda, ilçe başkanlığımın ilk aylarında. Burada bir evimiz gibi bir yer olsun ve buradan insanlarımıza kendimizi anlatalım, hizmetlerimizi anlatalım demiştik. O günden itibaren belki de Beylikdüzü'nün e, bize en az oy veren denilen mahallesine en fazla ilgi gösteren bir siyasi kimlik olmaya çalıştım. Çünkü Benim bir huyum var. Bazen bunu anlatırım insanlara. Seçimlerde otobüste giderken, insanlarla selamlaşırken birisi bana bir kızgın bakar gibi olursa gözlerinden onu hissettirir, hissederim ve içimden bazen şu otobüsü durdurup onun niye benimle ilgili kötü hissediyorsun, gel bakalım konuşalım diye onu beş dakikada ikna ederim diye içimden geçiyor. Çünkü Allah şahit, ne bu şehirde ne bu memlekette yaşayan bir insan bile benimle ilgili kötü düşünmemeli. Çünkü ben onların her birinin tek tek iyiliğini düşünen bir yönetici olacağım diyerek bu yola çıktım ben. Dolayısıyla Yakuplu'da ilk geldiğimiz andan itibaren buraya özenli bir hizmet sunma, okulu yok okul yapmak, sorunları var, tapu sorunları var, onlarla uğraşmak, hemen Marmara Mahallesi'nde bir kültür merkezi, bir tiyatro açmak, acaba bu ormanı bu şehre kazandırır mıyız diye <laughs> yıllarca Orman Bakanlığı'yla verdiğimiz mücadele, en son yok size burayı veremeyiz, Büyükşehir'e vereceğiz deyince öyle mi? Peki biz de Büyükşehir'e alırız deyip Büyükşehir'i de kazanmamız. Ardından orayı Büyükşehir'e alıp hızlıca bir kent ormanı olarak buraya kazandırmamız. Ya burası, burayı bir aile az önce bahsetti, teşekkür ediyoruz Çuhadaroğlu ailesine. E, burayı bağışlamış, yarısı onların işte konut ticaret e, merkezi projeli, yarısı da pazar yeri imarlı aslında. Ve biz burayı alır almaz arkadaşlarıma dedim ki tam bize meydan olacak yer burası. Sadece tek yapacağımız şey burada projeyi birbirine sırtını çeviren değil, birbirine içini açan bir hale getirelim diye konuştuk ve burayı projelendirdik. Büyükşehir Belediyesi'nden istediğimiz tek şey ne biliyor musunuz o zaman? Plan gereği avan proje onayı, bir imza, bir imza. Sadece diyecekler ki baktık, gördük, imza. Atmadılar. İki buçuk sene, üç sene atmadılar biliyor musunuz? İlk İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olup masaya oturur oturmaz ilk yaptığım şey imar müdürünü davet etmek oldu. Dedim ki sayın müdür, Allah aşkına buna niye imza atmadın dedim. Dosyayı getirttim. Ne cevap verdi? Cevap vermedi biliyor musunuz? On defa sordum, on defa cevap alamadım.
Ve ilk işim buranın avan proje onayını imzalatmak oldu ikinci seçimden sonra. Velhasılı ardından burada yine o projenin devamıyla Beylikdüzü Belediye Başkanımızın burayı projelendirmesindeki kaba inşaatını üstlendi. Diğerini Büyükşehir Belediyesi ile çok özenli bir mutabakata vararak protokol yaptık ve muhteşem bir kültür merkezini daha kazandırdık. Hayatımın iki etkileyici insanı, iki özel insanı, iki özel lideri Beylikdüzü'ne, bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini yaşattığımız Atatürk Kültür ve Sanat Merkezi, diğeri de Mustafa, Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi. İkisi de çok yaşasın, ikisi de tarihimizde iyi ki var. Her ikisi de çağlarının çok özel insanları ve çağlarının ötesinde insanlar. Fatih Sultan Mehmet'i insanlar fetihle bilir. Hayır, Fatih Sultan Mehmet bir o kadar aslında entelektüel, dil bilen, sanatla, kültürle ilgilenen e, ve o döneme göre çok farklı bir insan. Sanatçılarını Avrupa'nın Türkiye'ye davet edip onlarla iş üreten muazzam bir insan. Mustafa Kemal Atatürk'ü zaten söylemeye gerek yok. Bence çağlar ötesi bir lider. İki isimle Beylikdüzü'nü taçlandırdık. Fatih Sultan Mehmet'in ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ismiyle çok yaşa Beylikdüzü, çok yaşa İstanbul. Hayırlı olsun. Emeği geçen, beni bu mahalleyle tanıştıran sevgili yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ta on dört sene öncesinden onların emeğiyle burayı dert edindik. Sonra Beylikdüzü'ndeki bütün komşularımıza teşekkür ediyoruz. Ee, önce beni burada beş yıl bu şehre, bu ilçeye hizmet etme onurunu bana verdiği için, sonra da Mehmet Çalık Başkanımıza teşekkür ediyoruz. O da ilçemize bizden sonra aynı özenli, aynı kuvvetli çalışmaları sergilediği için İnşallah hep birlikte daha nice yıllar hem İstanbul'umuza hem de Beylikdüzü'ne e, ve bütün Türkiye'ye hizmet edeceğiz ve hizmetlerimizle Beylikdüzü'nü de İstanbul'u da bütün Türkiye'yi de şaşırtarak bütün insanlarımızın gönlünü kazanacağız. Bunu herkesin bilmesini istiyorum. Fatih Sultan Mehmet Nice komutanın, nice insanın fethetmek istediği İstanbul'u başkaları fethedemedi ama o fethetti. Fethinin özelliği aslında şuydu: Fatih Sultan Mehmet daha önce kaybedenlerin yaptıklarını yapmadı, değiştirdi. İnsanlarda mantalite değişimini, komutanlarıyla oturup onların fikirlerini, askerileriyle beraber mücadele biçimindeki değişimle, o değişiklikle yirmi bir yaşında İstanbul'u İstanbul'u fethetti. Bizim de gönülleri fethetmek için yol ve yöntem bulma zorunluluğumuz vardır. Memlekette itibarsız hale gelen siyaset alanının, siyasetçi sahasının itibarlı bir hale gelmesi için hep birlikte çok güçlü bir değişime muhtaç olduğumuzu, milletimizin buna ihtiyaç duyduğunu ve hep birlikte bu yola katkı sunmamız gerektiğini buradan bir kez daha hem Beylikdüzü halkımıza hem de bütün İstanbul'umuza duyurmak isterim. Zira bu dönemin fethi gönülleri fethetmektir. Gönülleri fethetmek için de itibarlı ve çağa ayak uyduran siyaseti ve hizmet biçimini ortaya koymak gerekir. Bu anlamda yolculuğumuzun temel felsefesinin bu olacağını, halkımıza hiçbir zaman mahcup olmamak adına özenli çalışmalarımızın devam edeceğini tekrar duyuruyor. Kültür merkezimizin, kültür sanat merkezimizin e, ilçemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli misafirlerimiz, şimdi sahnemizde bir kurdele keserek sembolik olarak açılışımızı gerçekleştireceğiz. Lütfen ismi verilen kıymetli sanatçı dostlarımızın yakınlarını öncelikle davet edelim. Şehir tiyatroları sanatçılarımız aramızda, sizleri lütfen aramızda görmek isteriz. Sayın Büyükçekmece Belediye Başkanımız, Beylikdüzü Belediye Başkanımız, ilçe başkanımız, sayın milletvekillerimiz, lütfederseniz efendim sayın il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, lütfen sizleri de davet ediyoruz. Sahnemizde konuşma yapan kıymetli misafirlerimizi de lütfen aramızda görmek isteriz. Sahnemizde konuşma yapan kıymetli misafirlerimiz lütfen buyurun efendim.
Vekilim, Rize'den geldim, bir Rize usulü hayırlı olsun diyeyim de beraber kurdeleyi keselim.
Hayırlı olsun. Yeni yatırımlar, yeni atılımlar dönemimizin sembol eserlerinden birisi. Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi Beylikdüzü'müze, İstanbul'umuza hayırlı olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz açılış töreninde bizleri yalnız bırakmadığınız için. Şimdi kültür merkezimizi gezebilir ve fuayede ikramlarımızın tadına bakabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.